Merhaba canlar. Bugün toprak elementi partnerleri olan dostlara özel bir açılım yapıyor olacağım. E, dün ateş elementi partnerlerle ilgili açılımımızı yaptım, paylaştım. Eğer ilginizi çekiyorsa izleyebilirsiniz. E, ama onun dışında toprak elementi dediğimizde bugün toprak elementi partnerlerle birlikte olan dostların e, ilişkileriyle ilgili bazı farkındalıklar yaşamaları, yanı sıra ilişkilerini nasıl şifalandıracakları ile alakalı bir açılım yapıyor olacağız. Toprak elementi nasıldır? Sabittir, stabildir, dingindir e, ama duygusal canlılıktan yoksun davranabilir, fazla metodik olabilir, değişime kapalı olabilir, esneklikten uzak olabilir, bazen çok dediğim dedik, e, çaldığım düdük olabilir, sabit fikirli olabilir ama e, sevgisi o kadar pek ve e, güven vericidir ki güvende hissedersiniz toprak elementinin yanında. Çünkü e, evet canım, cicim, çiçeğim, böceğim yapmayabilir ama o kadar stabil ve adaletli olabilir ki, o kadar dengelidir ki öngörüleme, öngörülmez tutumlarla açığa çıkmayan bir yapısı vardır. Işığında bu böyledir. Tabii ki hepimiz insanız, hepimizin yani haritalarımızda, analizlerimizde çok çeşitli konumlanmalar var elbette ki. Yani dalgalanan, türbülanslı toprak elementleri yok mudur? Vardır elbette ama biz genel anlamda protokol, toprak elementinin protokolüne baktığımızda bunları görürüz. Şimdi e, bu bağlamda beş soruluk bir e, açılım yapıyor olacağız. İki ayrı desteyle. Bu partnerlerle neler yaşıyorsunuz, neler mümkün, neler onarılabilir, ne tür fırsatlar yakalarsınız e, gibi gibi e, pek çok alana değiniyor olacağız. Ben konuşurken destelerin enerjisini e, seçmişsinizdir diye düşünüyorum. Sizi çeken enerjisi, sizi çeken desteği seçmişsinizdir diye düşünüyorum. Birinci destenin sahibi dostlarımızla başlayalım. Birinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Birinci grubun sahibi dostlarımızın toprak partnerleriyle ilgili hop, onlara sunulacak en sevgi dolu ve dayanışmacı mesajları sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu destemizi de bir karıştıralım, enerjisi arınsın. Ondan sonracığıma devam edelim. Soru cevap ilerleyeceğiz.
İlişkimizde istikrar ile duygusal canlılık arasında nasıl bir denge kurabiliriz? Neden toprak elementi stabildir dedik, değil mi? İstikrar dediğimizde bir dinginlik, durağanlık olabilir. E, e, duygusal canlılık da ilişkinin içinde mühim elbette ki. O yüzden bu dengeyi nasıl kurarız sorusunu aldık, ilerliyoruz. İlişkimizin temeli ne kadar sağlam? Nerede çatlaklar var? Bu ilişkide hangi değerler birlikte kök salmamıza yardımcı olur? Çünkü toprak elementi buna önem verecektir. Birlikte kök salmaya önem verecektir. Umuyorum ki sizin de karşınızdaki bireyle bir duygu birliğiniz olur ya da onun sizinle bir duygu birliği vardır bu arada. Bakalım göreceğiz. Bu ilişki bana hangi sabır ve sorumluluk derslerini veriyor? Çünkü sabırlı ve sorumlu olmanızı ister bir toprak elementi. Birbirimize karşı sabrımızı ve bağlılığımızı nasıl geliştirebiliriz? Pekala. Şimdi enerji kartından çok bahsetmeye gerek yok. Çünkü e, elementlerle çalıştığımız için mümkün olduğunca elementlere, e, elementleri anlatan, izah eden enerji kartları belirledim ikisinde de. Nihayetinde toprak elementi söz konusu olduğunda sabırla, istikrarla, umutla, emekle, çabayla, adanmışlıkla var olduğumuz sürece ödülleri toplarız. Bu bağlamda bir enerji kartı var burada. Şimdi ilişkimizde istikrar ile duygusal canlılık arasında nasıl denge kurarız? Peki. Zihin, zi, şimdi iki kişi için de konuşalım burada. Çünkü iki kişilik bir soru var burada, değil mi? Biz bunu nasıl yapabiliriz? O yüzden kendinize de bakın. Bu açılımı siz izliyorsunuz çünkü. Daha sonra partnerinize projekte edebilirsiniz. Sükunetle, sevgiyle, sakin bir üslupla, bir beyin fırtınası yapar gibi projekte ederseniz, çünkü toprak elementi dramatik tutumlardan hoşlanmaz. Şimdi burada ne görüyoruz peki? Biraz hafif dramatik tutumlar ve dramatik bir zihin görüyoruz. İki kişi de kendisine objektif bakmalı. Siz kendinize önce objektif bakın lütfen dediğim gibi ve partnerinizle de bunu muhakeme edebilirsiniz önümüzdeki süreçte. Bazı döngülerin geride bırakılması gerektiğinden bahsediliyor burada. Geçmişte kalmış bir takım olayları konuşup konuşup, geçmişte yaşanmış bir takım olaylarla ilgili kırgınlık, üzgünlük, öfke, bağışlayamama vesaire gibi oluş biçimleriyle mücadele ediyorsanız, temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp geçmişi şu anınızı taşımayın bu ilişkide. Çünkü burası artık geçmişin geride bırakılması gerektiğini anlatan bir enerji.
Kırık dökük hissetmiş olabilirsin, başarısızlıklar yaşanmış olabilir, karşılıklı birbirinizi kırmış, üzmüş olabilirsiniz, neyse ne. Fakat bu döngüyü, olayları ve buna sebep olan mevzuları, yanı sıra bu kırık dökük duyguları, öfke, kin, kibir, bağışlayamama, hüzün, keder falan filan geride bırakmanız gerekiyor ki istikrar ve duygusal canlılık buradan türeyecektir. Çünkü burada geçmişte yaşadığımızda, geçmişte yaşadığımız olayların e, duygusal tepkileriyle var oluyoruzdur ve burada kekremiş duygular var, kabul edelim ki. Burada da karanlık zihin var. E, kendinize, kendinize zihinsel olarak eziyet etmeyiniz. Burada devamlı tekrar geçmişte yaşanmış bir takım acı, hüsran, hezeyan, şu bu bir şeyler dolanıklık biçiminde zihnin biçimi içinde dolaşıyor ve dolayısıyla geçmişte yaşadığınız bir hal var burada. Bu çiftin geçmişte yaşamaya bir son vermesi gerekiyor. Geçmişle bağlarını temizleyerek önümüzdeki süreçteki güzelliklere, olasılıklara, ihtimallere itimat etmeyi başararak ilerlemesi gerekiyor. Buradaki mesaj bu. İlişkimizin temeli ne kadar sağlam, nerede çatlaklar var? İlişkinizin temeli aslında sağlam fakat romantik tutumlarla gerçek anlamda ilişkiyi beslemek dediğimde ikisinin arasındaki farkı bilmeniz gerekecek. Çünkü romantik tutumlarla hareket ettiğimizde hevesimiz kaçtığında atımızı başka bir tarafa sürme eğilimimiz, eğilimimiz olabilir. Ya da huysuzlaşabiliriz, dramatikleşebiliriz, kaprisli olabiliriz bir şeyler istediğimiz gibi gitmediğinde. Oysa ki gerçek anlamda beslemek ve beslenmek dediğimizde hoşgörü, anlayış, kapsayıcılık, güler yüz, hoş sohbet, tatlı dil, bağışlayıcılık, bütün bunlarla ilişkiyi besleyen ve ilişkiden sağlıklı bir şekilde beslenen olduğumuzda ilişkinin temeli sağlamlaşır. Çatlaklar burada şu ana kadar konuştuğumuz meseleler, duygusal tepkilerle var olmak, geçmişte yaşamak, bunlar size hizmet etmiyor. Aslında ilişkinizin temeli sağlam olabilecek, belli ki burada majör bir enerji var. İlişkinizin temelini sağlamlaştırmak sizin elinizde. Karşılıklı anlayış, hoşgörü, sevecenlik, kapsayıcılık, besleyicilik, güler yüz, tatlı dil, hoş sohbet, bunların alanda titreşmesi gerekiyor. Ha gayret. Bu ilişkide hangi değerler birlikte kök salmamıza yardımcı olur?
Gördünüz mü? Arınma, tazelenme, yenilenme, bir çocuk gibi neşeli, canlı, umutlu, keyifli, inançlı olmanız gerekiyor birlikte. Ve kırık dökük duygulardan özgürleşmeniz gerekiyor canlar. E, bir şeyler kırıldı, döküldü, tamam. Bazı kayıplar yaşanmış olabilir karşılıklı aranızda. E, tartışmalar çıkmış olabilir. İki kişi de kırılmış, üzülmüş hissediyor olabilir. Ya da belki diyorsunuz ki o ne üzülecek, kırılacak, beni kırdı, üzdü, yaraladı. <laughs> Öyledir genelde çünkü kendimizi görmeyiz ama e, iki kişilik bakın buraya, iki kişilik görün. Bu çift kesinlikle iki kişilik hareket etmek, iki kişilik düşünmek, iki kişilik beslemek, iki kişilik beslenmek durumunda burada. Çünkü bu ilişkinin e, bu ilişkide hangi değerler birlikte kök salmamıza yardımcı olur dediğimizde ta, duygusal arınma ve tazelenme kök salmanıza yardımcı olacak. Çok açık değil mi? Çünkü aksi takdirde karşılıklı boşu boşuna zaman kaybediyorsunuz gibi geliyor bana burada, manasız tartışmalar, geçmişte yaşanmış bir şeylerle zaman kaybediyorsunuz gibi görünüyor. E, geçmiş geçmişte kaldı, bugününüzü tanımlayamaz. Anınıza yazık etmeyin. Bu ilişki bana hangi sabır ve sorumluluk derslerini veriyor? Lisanına dikkat et. Karşılıklı tekrar iki kişilik değerlendirelim. Okey. Yani dediğim gibi ilişki iki kişilik bir şey. Partnerinizin de buna dikkat etmesi gerekiyor olabilir ki toprak elementi bazen e, o e, yani stabilliği yüzünden harturt konuşabilir, kabul edelim. Yani kırıcı ve yaralayıcı olabilir. Bazen patavatsız bir iletişimle açığa çık, yani öyleymiş gibi algılanabilir. Aslında direkt konuşuyordur. Fakat burada iki kişinin de bu ilişkide sabır ve sorumluluk açısından fevri iletişime dikkat etmesi gerekiyor. Ani çıkışlar, fevri konuşmalar, öfke patlamalarına kadar gider buranın gölgesi. En azından e, çok öngörülemez bir iletişimle, patavatsızca birbirinizin varoluşuyla ilgili yüzeyde kaldığınız, bu kılıcın iki tarafı da keskin. O yüzden birbirinizi yaraladığınız bir lisan açığa çıkıyor olma ihtimali çok yüksek burada. Burada kelimenin tam anlamıyla sabırsızlık var zaten. Sabırsız iletişim, fevri iletişim, patavatsız iletişim, öfkeli iletişim. Şimdi buna dikkat etmeniz gerekiyor burada. Ee, ve aynı zamanda, şimdi canlar bakın.
Mutluluk dediğimde, sıcacık bir oluş, sıcacık bir döngü dediğimde size ne ifade ediyor? Huzur, iç huzuru, denge, özgürlük, başarı, sıcacık parlak bir döngü, içinizde sıcacık hissettiğiniz bir döngü. Birlikte buraya ilerlemeniz çok mümkün. Fakat birlikte bazı davranış kalıplarınızı, iletişim biçimlerinizi, tutumlarınızı karşılıklı derlemeniz gerekecek. Hak ediş bilinciyle buraya ilerleyeceksiniz. Bütün güzellikleri hak ediyoruz. Geçmişi serbest bırakmayı seçiyoruz. Geçmişte olan olmuştur. Anımızda eğer birbirinizi seviyorsanız, ki burada bu ilişkinin e, temelini sağlamlaştırabilecek olduğunuzu görüyoruz. O zaman hak ediş bilinciyle bu ilişkide başarı sizin için ne anlama geliyorsa, belirginlik, sıcaklık, başarı, yaşama gücü, yaşama sevinci sizin için ne anlama geliyorsa oraya fevri tutumlardan ve duygusal tepkilerden, şundan bundan vazgeçerek birlikte ilerlemeniz gerekecek. Bu sizin için önemli, güçlü, majör bir sorumluluk alanı. Birlikte yapacaksınız. Çünkü bir kişi burada kalır. Yani kendine eziyet eden bir zihin, kırık dökük duygular, kırgınlık, üzgünlük. Bir kişi ileri doğru giderse yine dengeyi sağlayamayacaksınız. Çünkü geride kalanın enerjisi önden gidenin enerjisini geride, geriye çeker burada tekrar. Peki birbirimize karşı sabrımızı ve bağlılığımızı nasıl geliştirebiliriz? Mücadeleyi bırak. Mücadeleyi bırak. O kadar güzel bir mesaj var ki burada. Karşılıklı çatışma, sürtüşme, haklı olma çabası, iletişimde üstünlük kurma çabası, bütün bunlardan özgürleş. Bu bir savaş alanı değil, bu bir ilişki, bu bir duygusal paylaşım alanı. O yüzden empat ol, pisişik ol, sağduyulu ol, özverili ol, dayanışmacı ol. Karşılıklı yapmanız gerekecek bunu, öyle görünüyor. Karşındaki insanın duygusal ihtiyaçlarını algılamaya çalış. Nerede duruyor? Bir şey söylüyordur, A diyordur ama aslında Z demeye çalışıyordur. Öfkelidir mesela ama o öfkenin altında kırgınlık vardır. Senin o kırgınlığı görmen gerekir. Karşılıklı birbirinizin duygusal ihtiyaçlarını algılamanız gerekiyor. Duygusal anlamda birbirinizin duyguları ile ilgili farkındalık geliştirmeniz gerekiyor. Ya tamam, bu aşırı kıskanç, aşırı kibirli, aşırı öfkeli bir varoluş ama bunun altında neler yatıyor? Onun altında yatanları şifalandırdığınızda karşılıklı ilişkiniz şifalanır. Bunun için ne gerekir? Duru bir iletişim, kapristen, işte dramadan, huysuzluktan, stresten, şundan bundan uzak bir iletişim. Sakin, dingin, akıcı, duygusal alışveriş gerekecek burada. Tekrar burada anlattıklarımın hepsi burada da mevcut. Burada aynı zamanda bir de duyguların farkındalığı girdi E, gel, devreye, öyle söyleyelim.
Hazır mısınız? Ancak böyle sabrınızı ve bağlılığınızı geliştirebilirsiniz. İtişmeye, kakışmaya bir son vermesi <laughs> gereken bir çift var burada. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi canlar. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere. İkinci grubun sahibi dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. İkinci grubun sahibi dostlarımızın toprak partnerleriyle ilgili onlara sunulacak en bolluk bereket dolu, en sevgi ve dayanışma dolu mesajları, rehberlikleri sevgiyle alıyorum. Kabul, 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 kabul ediyorum lütfen. Tamam şimdi. İlişkimizde istikrar ile duygusal canlılık arasında nasıl bir denge kurabiliriz? Çünkü toprak elementi stabildir, sabittir. Dolayısıyla duygusal canlılığı yitirebilir ilişki. İlişkide de duygusal canlılık önemlidir. O açıdan bu soruyu sorduk. İlişkimizin temeli ne kadar sağlam, nerede çatlaklar var? Bu ilişkide hangi değerler birlikte kök salmamıza yardımcı olur? Bu ilişki bana hangi sabır ve sorumluluk derslerini veriyor? Birbirimize karşı sabrımızı ve bağlılığımızı nasıl geliştirebiliriz? Pekala. Şu enerji kartından çokça bahsetmeye gerek yok. Toprak elementiyle bağlantılı olabilecek bir enerji kartı seçmek istediğimde kaynaklarım vardır. Kaynaklarımı paylaşabilirim. Kaynaklarımı besleyip büyütebilirim ve en önemlisi kaynaklarımı gani gani muhatabıma sunabilirim. Kaynaklar dediğimizde zaman, enerji, sevgi, hoşgörü, ilişkiyle ilgili kaynaklardan bahsediyoruz elbette burada. Toprak elementi e, özverilidir ve kaynakları çoğaltmaya yönelik bir yapısı vardır ve paylaşmaya yönelik bir yapısı da vardır. Sadece girişte de bahsettiğim gibi mıç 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 e, çiçeğim, böceğim yapmayabilir ama mutlak surette dayanışmasını iliklerinize kadar hissedersiniz. Mutlak surette size güvende hissettiren bir aurası vardır toprak elementinin. O yüzden bu kartı seçtik. İlerleyelim. İlişkimizde istikrar ile duygusal canlılık arasında nasıl denge kurabiliriz? Nasıl bir denge kurabiliriz? Şimdi burası zaten işte o duygusal canlılık. Burada ne görüyoruz peki?
İletişiminizde biraz daha sade, biraz daha anlaşılır ve biraz daha net olmanız gerekiyor belli ki. Birlikte konuşuyoruz burayı. Sadece tek kişilik değil. Çünkü burası biz alanınız. Siz ilişkinizde nasıl istikrar ve duygusal canlılık, e, istikrar ile duygusal canlılık arasında nasıl bir denge kurabilirsiniz? <clears throat> Burada duygusal paylaşım, gani gani duygusal paylaşım. Şimdi karşınızdaki birey duygusal anlamda katılık gösteriyor olabilir. Duygularını ifade etmekte güçlük çekiyor olabilir. Olabilir. Bu duyguları olmadığı anlamına gelmez. Bu bir toprak e, partneri açılımı. Siz lütfen yat şey nasıl diyeyim? Bazen böyle tutuluyor dili, kusura bakmayın. E, esirgemeyin. Siz esirgemeyin. Siz o güzel duygularınızı, sevginizi e, paylaşın. Paylaşın. Sevgi bol kepçe paylaşılmalıdır zaten. Şimdi burada ne görüyoruz? Burada bazı taktiksel pozisyonlar açığa çıkıyor olabilir. Karşılıklı da açığa çıkıyor olabilir. Kendinize objektif bir şekilde bakın. Nedir? Burası biraz oyuncu, burası biraz stratejik, biraz böyle kurnaz bir zihinle birbirinize yaklaştığınız duyguları paylaşma aşamasında bir tutum var burada. Belki yeterince dürüst davranmıyorsunuz. İçsel dürüstlük, dışsal dürüstlük alanımız burası. Ay kuyruğumu dik tutayım, aman zafiyet içinde görünmeyeyim. İşte şöyle yapayım de şöyle yaparsam dikkatini çekerim, belki işte bana şöyle bir tepki verir, ben de beni sevdiğini böylece anlarım filan gibi taktiksel yaklaşımlardan uzak durmanız gerekiyor ki ilişkinizde istikrar ve duygusal canlılık arasında bir denge olsun. Burası sağlıksız bir zihin yapısı ve sağlıksız bir iletişim yapısı kabul edelim. Çünkü sizi gitmeniz gereken esas iletişim yolundan koparan bir e, iletişim yapısı var burada. Bazen güvenilmez bile anlaşılabilir. Çünkü birey A diyordur ama Z gibi davranıyordur burada vesaire. Buraya dikkat etmek gerekecek. Bu anlamda duyguları burada bana sorarsanız işte çok stratejik, çok oyuncu, çok kurnaz tutumlardan özgürleşerek canlı canlı, gani gani paylaşmak gerekecek. Bir dakika canlar. Evet, ilişkimizin temeli ne kadar sağlam, nerede çatlaklar var? Aslında ilişkiyi sağlam temeller üzerine inşa edebilecekken aslında tutkuyla, iyimserlikle, güler yüzle, sıcacık bir varoluşla hareket etmek varken Manasız bir mücadele var aranızda. Savaşçı arketip var burada. Neyle savaşıyorsunuz? Neden birbirinizle savaşıyorsunuz? Güç savaşı, işte efendim çıkarlar savaşı, bir tür savaş var burada. Stratejik yaklaşımlar, işte kalkanlar havada burada, zihinsel kalkanlar havada olabilir. Bir savunma mekanizması var burada. Ya birbirinizi, yani birbirinizi olması gerektiği gibi saf bir şekilde kucaklamıyorsunuz burada. Aranızda bir tür saydamlıktan uzak bir filtre var. Sizi saydamlıktan uzaklaştıran bir filtre var aranızda. Bir ikinize, yani kendinize de lütfen burada objektif, objektif bir şekilde bakın. Çünkü iki kişide de var olan bir durum olsa gerek bu. Taktiksel savaşlar, neler oluyor burada? Oysa ki sıcacık, tutkulu, ihtiraslı bir ilişki, bolluk bereket dolu bir duygusal paylaşım, güzelliklerle dolu, tamlık, bütünlük hissettiğiniz, dolu dolu duygular hissettiğiniz, duygusal bir titreşimle yaşanabilecek bir ilişki iken bu. Manasız savaşlar içindesiniz burada. Bu ilişkide hangi değerler birlikte kök salmamıza yardımcı olur? Şimdi gördünüz mü? Kupa dokuzlusu, kupa dokuzlusu. Duyguların gani gani paylaşılması gerekirken bütün ilişkiler için bu bir yükümlülüktür, bu bir gerekliliktir. Karşındaki dur o bana daha çok beni sevdiğini söylesin, önce o söylesin. İşte bana şöyle yapıyor, böyle yapıyor ama ben ona böyle yaparsam belki işte şu... Bunlara bir son vermesi gereken bir çift var burada. Kaynakları paylaşmak konusunda iki kişinin de katılıkları olduğunu görüyoruz. Kaynaklar dediğimizde zaman, enerji, empati, hoşgörü, anlayış, sevgi, iletişim, sadakat, güven. Bu bağlamda küme düşüyorsunuz burada arkadaşlar. Oysa ki ikiniz de, iki kişi de bu, bu okumanın sahibi çiftler e, aynı anda dolu dolu, doygun, dengeli, canlı duyguları, itimat dolu duyguları yaşamayı ve yaşatmayı hak ediyorsunuz. Ama burada kendinize eziyet ediyorsunuz. Bu çift birbirine <laughs> bu aradaki saydamlığı yok eden filtreli tutumlarla birbirine eziyet ediyor. Boşu boşuna bir itiş kakış var burada. Boşu boşuna. Bu ilişki bana hangi sabır ve sorumluluk derslerini veriyor?
Şifalandırmanız gereken bir şeyler var burada. Şifa, berraklık, farkındalık, aydınlanma, bunların sonucunda açığa çıkacak parlak bir ışık, daha özgüven, özdeğer, öz sevgi, öz saygı sahibi, dingin, provoke olmayan, taktiksel tutumlarla hareket etmeyen, münakaşacı, çatışmacı tutumlardan özgürleşmiş, huysuz, dramatik, asık suratlı, mızmız çocuklar gibi davranan bir tutumdan özgürleşmiş, parlak, ışık dolu bir varoluş için neler mümkün? Sana bu anlamda bir sorumluluk alanı veriyor bu ilişki. Şimdi öyle görünüyor ki burada canlar, objektif olmam gerekiyor. Yüksek ölçüde ilişkideki çatışmanın, dramanın e, kökeninde sizin tutumlarınız büyük ölçüde yer kaplıyor gibi görünüyor buradaki cevabı gördüğüm için. Şimdi o yüzden bir bakın bakalım karşınızdaki kişiye hayatı ne kadar zehir ediyorsunuz tutumlarınızla, kaprislerinizle ya da e, stratejik e, bir kur, nasıl anlatayım, stratejik oyunlar kurarak zihnin içerisinde. Birbirimize karşı sabrımızı ve bağlılığımızı nasıl geliştirebiliriz? Harika bir mesaj var burada. Şimdi burası olabilecek en önemli, en sağlıklı, en güçlü duygusal titreşimlerden biri. Burada aşkın beden bulmuş halisin. Burada empatsın, sağduyulusun, özverilisin, dayanışmacısın. Burada karşındaki bireyin duygusal ihtiyaçlarını algılayabiliyorsun, gözetiyorsun, farkındasın ve ona göre dayanışma sunuyorsun. Yani burada huysuz değilsin, dramatik değilsin, kaprisli değilsin, stratejik değilsin, güç savaşları vesaire bütün, bütün bunlardan son derece uzak, yumuşacık, aşk dolu, sevgi dolu bir varoluşun var. Ama bu bağlamda, bu bağlamda e, bir e, karanlıkta kalan bir hal var burada, değil mi? Şimdi tekrar iki kişi de birbirine bakmalı elbette. İlişki iki kişilik bir şey. Ama siz bu açılımı izlediğiniz için lütfen kendinize de objektif bir şekilde bakın. Çünkü burada sizin zaten birazcık o e, çocuksu kapris vesaireyle var olduğunuzu görüyoruz. Çünkü burası sizin sorumluluk alanınız. Sizin sabır ve sorumluluk alanında geliştirmeniz gereken dersleri anlatıyor. Daha doğrusu sorumlu, soruyu bir daha okuyayım size. Hangi alanda sabır ve sorumluluk derslerini veriyor bu ilişki size? Burası bunları anlatıyor. O yüzden en çok kendinize bakın. Ee, zaten en çok kendimize bakmalıyız. Birini anlamaya çalıştığımızda bu akıllı bir insan olduğumuzu gösterir. Zeki bir insan olduğumuzu gösterir. Çok güzel bir özellik, nitelik ama kendimizi anlamaya başlamakla ilgili irade sahibiysek, ben kimim diye soruyorsak bu bilge bir varoluş olduğumuzu gösterir.
Burada bilgelikten uzak bir tutum var. Yani yüreğinin bilgeliğiyle, içindeki bilgeliğin ışığıyla bakmıyorsun bir şeylere. Bir şeyleri görmezden geliyorsun. Karanlıkta kalan bir hal var orada. Karanlıkta kalmak isteyen, cehaletin ardına sığınan bir yapı vardır burada. Bir şeyleri titiz bir şekilde görmekten, organize bir şekilde, tertipli bir şekilde yönetmekten imtina eden bir yapı var burada. Katı, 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 bilgiye kapalı, e, bilgeliğe kapalı, değişime kapalı, izole. Şimdi bütün bu kapalılıkların, soğuklukların, dramaların, çatışmaların aradan artık kalk, ortadan kalkması gerekiyor. Aranızdan kalkması gerekiyor ki birbirinize karşı sabrınızı ve bağlılığınızı geliştirebilirsiniz. Aksi takdirde deminden beri anlattığım üzere burada dolu dolu doygun duygular yaşamak varken sürekli itişen, didişen, birbirine e, stratejilerle yaklaşan, kurnazca yaklaşan ya da güç savaşlarına giren falan bir çift haline geleceksiniz. Tutkulu, sıcacık, tamlık, bütünlük, stabil bir ilişki, e, başarılı bir ilişki yaşamak varken. E, çekildiğiniz enerji kartına bakın. Kaynakları paylaşmak dedik değil mi? Burada kaynakları paylaşmadığınızı görüyoruz. Burada da öyle. Gölgede kalıyorsunuz bu konuda. Bakın burada ışığını görüyoruz değil mi? Ortalık sıcacık, mutlusunuz, huzurlusunuz. Kaynaklarla ilgili zaten kaynaklar sapasağlam, sıcacık, e, sağlıklı ve paylaşıyorsunuz. Burada ise ortam soğuk, karanlık, çift birbirine bakmayan bir çift, kavgalı bir çift, öfkeli bir çift ya da duygusuz katı bir çift. Buna gerek yok. Burada bundan bahsediliyor. Bu ilişkiyi onarabilirsiniz. Birbirinize karşı sabrınızı ve bağlılığınızı, karşılıklı empati, hoşgörü, anlayış, duygusal farkındalık ve duyguların paylaşımıyla başaracaksınız burada. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere.